Merhabalar arkadaşlar. Çıkmış soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz polinomlar olacak. Soru çözümlerine geçmeden önce soruların PDF'ini paylaşmak için bir Telegram grubu oluşturdum. Onu da aşağıda açıklama kısmına bırakacağım. Soruları oradan edinebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. 2014'te ilköğretime çıkmış sorunun benzeri. Üçüncü dereceden gerçel katsayılı polinomun x eksenini kestiği noktaların en az ve en fazla. Şimdi en az kaç noktada kesebilir, en fazla kaç noktada kesebilir? Bize bunu soruyor aslında soru. Şöyle x eksenini kestiği noktaların sayısını arıyoruz biz. Üçüncü dereceden bir polinomun en fazla kaç kökü olabilir? İkinci dereceyi düşünüp oradan yardım da alabilirsiniz. Mesela birinci kestiği nokta x1 noktası olsun. Bu benim bir köküm. Diğer bir köküm x2 noktası olsun. Kaç tane yazacağız böyle? Üçüncü derece polinomda en fazla 3 tane kök yazabilirsin. Bak x kere x, x kare. X kare ile x, x küp. Eğer sen getirip buraya bir dördüncü kök eklersen bu dördüncü dereceden bir polinom olur. O yüzden senin yazabileceğin en fazla 3 kök olur. Peki buna baş katsayı da ekleyeceğiz. En az da en az bir tane kökü olur x küplü polinomun. Ben bunu şöyle grafiksel olarak da göstermek istiyorum. Ve türevle de göstereceğim arkadaşlar. En fazla 3 noktada kestiği ya böyle bir şey olur ya da böyle bir şey olur. 3 tane noktadan keser en fazla. En az keseceği nokta da hiçbir şekilde dönüm noktası oluşturmaz. Dönüm demeyeyim, ekstremum noktası oluşturmaz. Ya artandır ya da bu şekilde azalandır. En fazla 3 noktada, en az 1 noktada keser. Bize zaten bunun farkını soruyor. 3 eksi 1 de 2 yapar. Cevabımız 2'dir. Ama ben bu soruyu türevle de göstermek istiyorum. Türev bana ne gibi bir yardım dokunabilir? 3 noktada keser dedik. Bak, türev bana şu eğimin 0 olduğu noktalarda yardımcı olacak. Birinci türev. Birinci türev hemen alalım. 3a x kare Eksi 2bx artı c. Ben birinci türevi sıfıra eşitlediğimde buradan gelecek olan ya iki kök gelebilir, deltası sıfırdan büyük ise, ya bir tane kök gelebilir ya da hiç kök gelmeyebilir. Buradan gelecek kökler bize neyi belirtiyor? Mesela delta sıfırdan büyükse m ve n gibi iki tane kök gelsin. İşte buralar türevin, birinci türevin sıfır olduğu. Yani şu ekstremum noktaları veriyor bize. Bu da demek oluyor ki bu fonksiyon artarken azalacak birinci ekstremum, azalırken bir daha artacak ikinci ekstremum. Bak iki tane değer. Eğer deltası sıfıra eşit olsaydı bu sefer bir tane ekstremum olacaktı. O yüzden burada artarken azalacak, sonrası önemli değil benim için. Bak bir tane ya da azalırken artışa geçecek birden bir tane ekstremum oluşacak. O da buradaki K noktası olsun. Bak burada da iki noktada keser. Ama bize en fazla ve en azı soruyor. Peki en azı geldiğimizde deltamız sıfırdan küçükse, delta sıfırdan küçük ise reel kök yok demiştik. Demek ki birinci türevi sıfır yapan yer yok. Demek ki birinci türevi sıfır yapan yer yoksa benim grafiğimde böyle bir ekstremum oluşmayacak. Bu ne demek oluyor? Bu fonksiyon artıyorsa dümdüz gidiyor. Bu fonksiyon dümdüz derken yani hiçbir şekilde ekstremum oluşturmadan ya da azalıyorsa ekstremum oluşturmadan gidiyor. Bu da en az bir noktada kestiğini gösteriyor bize. Farklı farklı bakış açılarıyla soruya yaklaştım. Gelelim ikinci sorumuza. 2018'de ilköğretime çıkmış sorunun benzeri. Polinom fonksiyonu için gerçel sayılar kümesi üzerinde 1'e 1'dir. Bakın az önce yaptığım işlemi tekrar yapacağım. Ne yapacağım? Yine türevden yardım alacağım. Hocam ben türev bilmiyorum diyen arkadaşım. Öğreneceksin, onu da öğreneceksin. Zaten çok zor bir türev kullanmıyoruz burada. Bakalım. Ben bunun birinci türevini alırsam, birebirliğin tanımından da gidebilirsiniz ama burada türev daha basit geliyor diye düşünüyorum ben. 6x kare artı 5. Birinci türevi sıfıra eşitlediğimde fonksiyonun ekstremum noktasını verecekti bana, değil mi? Yani eğimin sıfır olduğu yer demek bu. Peki hocam ben x'e kaç verirsem burası sıfır olur? X kare eşittir eksi 5 bölü 6. Bir şeyin karesi eksi olabilir mi? Olamaz. Demek ki böyle bir durum söz konusu değil. Yani sen buraya ne yazarsan yaz, px'in birinci türevi daima sıfırdan büyüktür. X'e ne verirsen ver. Bu ne demek oluyor? Birinci türev sıfırdan büyük ise artandır diyorduk. Bu daima sıfırdan büyük geldiği için daima artandır. Daima artandır. Az önce gösterdiğim grafiği hatırlayın. Daima artansa böyle bir şekil oluşturmayacaktı. Böyle bir şekil oluşturmuyorsa yatay çizgiler mantığıyla düşünürseniz bakın her x değeri için sadece bir tane y var. Her x değeri için sadece bir tane y değeri var. Daima artan olduğu için 1'e 1'dir. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Birden başlayın. Sonsuza kadar saymaya gidin. Sayın. Artı artı. Artı artı saymaya devam edin. Bir saydığımız sayıyı bir daha sayamayacağız. Yani burada bir saydığım x'i başka bir x'te eşleştirebileceğim aynı y değeri asla ve asla gelmeyecek. Demek ki bu doğru. Peki px polinomunun gerçel kökü yoktur. Nasıl yoktur? Nasıl yoktur? Ne dedik az önce yukarıdaki soruyu hatırlayın. Bak, en fazla 3, en az bir tane gerçel kökü vardır. Adam ilköğretime 2014'te sorduğu sorudaki o öncülü buraya yerleştirmiş, bir daha sormuş. Bu zaten daima artan bir polinom olduğu için bir tane noktadan kesiyor x'te. Yani bir tane gerçel kökü vardır. Bu yanlış. Gelelim üçüncü öncüle. Her x gerçel sayısı için px eşittir p eksi x. Burada da tek fonksiyon, çift fonksiyon mantığı var. Ama illa bunu bilmemize gerek yok. X'li bir de eksi x'li haline bakacağız ve eşitleyeceğiz. X'li halini biliyoruz. Eşit midir? X yerine eksi x yazarsam eksi 2x küp eksi 5x eksi 11. Bununla bu gider. Bu arkadaşla bu arkadaş birbirine eşit değildir. Elbette eşit olduğu noktaları, x noktaları bulabilirsiniz. Mesela sıfırda. Ama bütün x değerleri için sağlamayacak. Her x gerçel sayısı için sağlamasını istiyor bizden.
Üçüncü öncül de yanlış. Cevabımız yalnız 1'dir arkadaşlar. Evet. 2019'dan sonra sorularımız biraz daha stabilleşmeye başlıyor arkadaşlar. Yani bundan sonraki süreçte önünüze polinomlar direkt olarak soru da gelecektir. Polinom fonksiyonu olarak diğer konuların içinde harmanlanmış bir şekilde de sorulabilir. Sabit terimi olmayan 2019'da liseye çıkmış sorunun benzeri. Sabit terimi yok. 3. derece. X'li terimin katsayısı 5 ise a eksi b kaçtır diyor. Burada x'li terimin katsayısını bulmak için binomdan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ama kuvvetler çok büyük olmadığı için ben binomu tercih etmeyeceğim. İlla binomu tercih edecek olan arkadaşlar 3'ün sıfırlısı, birincinin 3. kuvveti, ikincinin sıfırıncı kuvveti diye böyle sizden istediği terime direkt gidebilirsiniz ama ben burada kullanmayacağım. Açacağım. Açacağım. Ama şunu dikkat edin. Sabit terimi olmayan dediği an gidip burada B'lere sakın ha 0 verme. Bak, sakın ha. Tamam, B'ye 0 verdiğimde sabit gidiyor. Evet, sabit kalmıyor. Ama sen B'ye 0 verdiğinde bak burada sadece AX kare kalıyor. Hani senin polinomun 3. derecedendi. Anlaştık mı arkadaşlar? Ezbere gitmiyoruz. Haricen burada sabit B'nin başka bir değeri için sabit terimi 0 yapan sayılar da olabilir. Biz şimdi açalım, göreceğiz onları. Birincinin karesi a kare x kare artı 2a bx artı b kare. Burayı açtım. Haricen buradan gelecek sabiti gören, direkt gören arkadaşlarım da vardır. B kare artı b küp diye sabit gelecek. Evet ama açmak istememin sebebi x'li terimi de çekeceğimiz için açıyorum. Bu bx küpü bx artı b'nin karesi çarpı bx artı b diye düşünüp burayı açacağım. B kare x kare artı 2b kare x artı b kare çarpı bx artı b. Şimdi buradan gelen sabit b kare, bu ikisinin çarpımından gelen sabitim de b küp. B kare artı b küp eşittir 0. Sabit terimim yok yani. Bunu b kare parantezine alırsam buradan b artı 1 eşittir 0 ise b eşittir 0 için ve b eşittir eksi 1 için sabit terim olmayacak. Ama 0 olmayacağını az önce gösterdik. Neden? Ben b'ye 0 verirsem burada ikinci dereceden bir polinom kalıyor. O yüzden benim b değerim eksi 1'miş. Çok güzel. B'yi bulduk. Eksi 1. Şöyle geriye alacağım. B'miz eksi 1. Şimdi gelelim x'li terimin katsayısını bulmaya. Burada x'li terim bu var. Bu çarpımdan x'li terim elde edeceğim. Bütün hepsini açmayacağım. Bu x'li ile bu sabiti çarparsam burada 2ab vardı. Artı buradan 2b küp gelir. Bir de bu sabitle buradaki x'liyi çarparsam buradan da b küp gelecek. Al sana x'li terim. X parantezini aldım bunu da. Buradan 2ab artı 3b küp gelecek. Katsayımız neymiş? 5'e eşitmiş. 5'e eşitlemeden önce b'yi de eksi 1 bulmuştuk. Eksi 2a eksi 3 eşittir 5 ise buradan a eşittir eksi 4 gelir. A'mız eksi 4, B'miz de eksi 1. Şimdi ne istiyor bizden? A eksi B'yi istiyor. Eksi 4 eksi eksi 1'in cevabı da eksi 3 yapar. Dediğim gibi binomla da açabilirsiniz. Orijinal çıkmış soruda burada dördüncü kuvveti sormuştu. Orada binom belki tercih edilebilirdi ama binomsuz da gayet rahat bir şekilde tak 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 diye çözülebilecek bir soruydu. Gelelim 2020'de liseye çıkmış soruya. İki farklı gerçel kökü olan Px'in kökleri PQx'in de kökleriymiş. Kafanızda şekil oluşsun arkadaşlar. İki tane kökü olan Px polinomu bu. Bakın bir kök burada, diğer kök burada. Qx'in de bu kökleriymiş aynı zamanda. O zaman Qx de aynı noktalardan geçecek. Ve haricen 3. derece olduğu için bir tane daha kökü olacak. Ama şimdi ben buraya baktığımda hem bu nokta hem bu nokta hem P'yi hem Q'yu sağlıyor. Bakın bunlar işinize yaramasa da kafanızda grafik olarak oluşsun arkadaşlar. Sizi öne geçirir. Size zaman kazandırır.
Peki ben px için düşündüğümde px köklerimden biri a olsun, biri de b olsun. Bir de baş katsayı eklersem, ama baş katsayı x kareli terimin baş katsayısı bak x kare kx kare 1'e eşit baş katsayı. O zaman k da 1'dir. O zaman baş katsayı eklemiyorum. Benim px buna eşit değil mi? Bir köküm a, bir köküm b. Bu kökler aynı zamanda qx'in de kökleri. O zaman qx de x eksi a, x eksi b, bir de bunların yanında başka bir kök x eksi c. C'nin ne olduğunu bilmiyorum ama ben. Ama bu arkadaş px'e eşit değil mi? Demek ki qx px ile şunun çarpımı qx eşittir px çarpı x eksi c'nin çarpımı. Px yerine ben px yazacağım direkt o zaman. X kare artı 2mx artı 1 x artı c. Bu qx'e eşit. Demek ki buradan gelecek olan sabit, şuraya x eksi c diyeyim ben. C'nin ne olacağına bağlı önündeki katsayıda. Pek bir şey değiştirmiyorum. Buradan gelecek sabit eksi 5'e eşitmiş. O zaman buradan c 5'e eşittir. Al sana qx'i yazdım. Şimdi bunu açıp ne var ne yok hepsini eşitleyeceğim. X küp dağıtıyorum böyle. 5x kare 2mx kare buradan eksi 10mx artı x eksi 5. Eksi 5'i zaten hallettik. X küplüleri de hallettik. Gelelim x kareli terimler. 2m eksi 5 eksi 10'a eşitmiş. O zaman buradan m eşittir. 5'i karşıya atarsam eksi 5 bölü 2 m'yi bulduk. Gelelim n'yi bulmaya. N'li terimde x var katsayı. X'in katsayısı ne? O zaman n eşittir buradaki x'in katsayısına. 1 eksi 10m.
Biz m'yi bulmuştuk. M yerine eksi 5 bölü 2 yazarsam buradan n eşittir 26 yapar. N'yi de bulduk. Bize m çarpı n'yi soruyor. 26 çarpı eksi 5 bölü 2 de sadeleştirirsem 13 eksi 105 yapar. Umarım anlamışızdır arkadaşlar. Aynı kök olduğu için qx'i px ile başka bir x'li ifadenin, yani başka bir kök getirecek ifadenin çarpımı şeklinde yazdım. Buradan qx'e de eşitleyip cevaba ulaştım. Ayrıca şu yoldan gitmek isteyenler de olabilir. Kökler toplamı kökler çarpımı. Buradaki kökler toplamı kökler çarpımından bizim bilmediğimiz üçüncü köke ulaşıp aynı şekilde devam da edebilirsiniz elbette. Ama ben bu yolu daha çözülebilir, daha güzel gördüm. Gelelim 2021 ilköğretim sorusuna. Polinomun tek fonksiyon olduğu bilinmektedir. Tek deyince benim aklıma şu geliyor. İşime yarasa da yaramasa da. Arkadaşlar tek fonksiyon deyince benim aklıma x küp geliyor. Ve orijine göre simetrik olması geliyor. Çift fonksiyona da değinelim. Çift fonksiyon deyince aklıma x kare parabolü geliyor. Bu da y eksenine göre simetrik. Veyahut mutlak x geliyor. Bak bu da y eksenine göre simetrik. Bunlar aklımda beliriyor. Şimdi tek fonksiyon deyince tek fonksiyonda x kareli terim olmayacak. Can yakar dediğimiz sabit olmayacak. Sabiti atlamayın arkadaşlar. O zaman sabit k'ya 0 derim, sabit gider. Tamam, sabiti götürdük. X kareyi nasıl götüreceğiz? X'e elleyemezsin. X senin bağlı olduğun değişken. Önündeki o zaman katsayıyı 0 yaparsam x kareli ortadan kalkar. Benim fonksiyonum tek olur. O zaman m eksi 2 eşittir 0 ise m eşittir 2. M'yi de burada yerine yazarsam zaten bu da gitti. 2x küp eksi nx. Bizim px'imiz 2x küp eksi nx'miş. Güzel. Ne diyor? P2 4'e eşit. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 çarpı 2'nin küpü 8'dir. Eksi 2n. P2 4'e eşit. 16 eksi 2n'den. Buradan n'miz 6 gelir.
Şimdi bize neyi soruyor? P3 soruyor. Neyi de yerine yazarsak Px eşittir 2x küp eksi 6x. X yerine 3 yazalım. 3'ün küpü 27 yapar. 54 eksi 6 kere 3 18. Bu da 36 yapar. Gayet basit bir soruydu arkadaşlar. Ama tek fonksiyonun ne olduğunu bilmeyen biri burada x kareli yok edemez. M'ye ulaşamaz. M'ye ulaşamayınca n'ye de ulaşamaz. Sadece şu yani sorunun kilidi arkadaşlar. Ve tek fonksiyon, çift fonksiyon bunları hep yokluyorlar, haberiniz olsun. Gelelim 2021'de liseye çıkmış sorunun benzeri. M ve N birbirinden farklı gerçel sayılar olmak üzere. Polinomun kökleri. Hem yukarıda var hem de köklerimiz M ve N. Nasıl yapabiliriz? Kökler toplamı kökler çarpımından gideceğim arkadaşlar. Şimdi hatta hatırlayalım. Ax kare artı bx artı c. Burada bizim kökler toplamımız çapraz çarpıp topladığımda ortayı veriyorsa kökler toplamı da ortadan gelecek. Eksi b bölü a'ydı. Kökler çarpımı, bakın burayı çarpanları ayırırken çarpımları diye yapıyoruz değil mi? Mesela 3 kere 5 15 burayı verecek şekilde. Oradan da aklınızda kalabilir. Kökler çarpımı da buradan gelecek. C bölü A. Bunu hatırlattıktan sonra benim köklerim M ve N. O zaman kökler toplamı M artı N eşittir. Kökler toplamı eksi buradaki bölü buradaki. Eksi eksi M de M yapar. M bölü 3. Kökler çarpımı da şuraya yazayım onu da. M çarpı N. Köklerimiz M ve N. M çarpı N. Kökler çarpımı burası bölü burasıydı. N bölü 3. Buradan N ile N'yi sadeleştiririm. M eşittir 1 bölü 3. Sen yerine yazarsan bunu 1 bölü 3 artı N eşittir 1 bölü 3 bölü 3 de 1 bölü 9 yapar. Buradan N eşittir 1 bölü 9 eksi 1 bölü 3'ten eksi 2 bölü 9 yapar. N'miz bu. M'miz de 1 bölü 3. Götürüp bunları yerine yazacağım ve P1'i bulacağım. M'miz 1 bölü 3, N'miz de eksi 2 bölü 9.
M'miz 1 bölü 3. N'miz de eksi 2 bölü 9. Bu eksi buradan geliyor arkadaşlar. Benden P1'i istiyor. Bakın P1'i değil de orijinal soruda da ÖSYM'nin sorduğu soruda da sorduğu gibi katsayılar toplamı nedir diye de sorabilir sana. Ben soruyu değiştirdiğim için P1 yazdım ama hani P1 demek aynı zamanda katsayılar toplamı da demektir. Bu da aklımızda bulunsun arkadaşlar. Katsayılar toplamı deyince la bu ne demek istiyor diye düşünmeyelim. Direkt aklımıza bu gelsin. 1 yazarsam x gördüğüm yere 3 eksi 1 bölü 3 eksi 2 bölü 9. Payda eşitlersem ben 9 ile 27 eksi 3 eksi 2 bölü 9. Bu da 22 bölü 9 yapar arkadaşlar. Cevabımız budur. Bu da zor bir soru değildi diye düşünüyorum. Polinomlar konusundan çıkmış sorular bu şekilde. Ama polinom fonksiyonu şeklinde başka konuların içerisinde de geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten buralarda kullandığımız mantık parabollerde de, ikinci derece denklemde de, üçüncü derece denklemde de, eşitsizliklerde de yani aynı mantığı yürütebiliyoruz diyebilirim size. Parabolleri de çözeceğiz arkadaşlar. Yani birbirine benzer işler yapıyoruz. Bunu da siz de fark edeceksinizdir. Ne diyoruz arkadaşlar? Kendimize inanarak, kendimize güvenerek, gücümüzün farkında olarak çalışmaya devam ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.